Şimdi selam ikinci fehrifi ya bana giriyoruz o. şehitler ya bana da <laughs> burada da çiçekler koymuşlar Bu kadar düşük günler ki insanlar sevdiklerine hiç unutmuyorlar da yeni gelmişler burada Allah rahmet eylesin hepsine bu vatan sizin sayenizde. Bu Türkiye'nin en eski 1987 in'den tahsili lüksulşan 18. sayıdır. 1991'inci inden 1999'uncu ile kadar <laughs> Yeni İstanbul şehrinin kuleli her bir liseyi, ikinci ilde Ankara şehrinin Kara Harp Okulu, 2004. ilde Isparta şehrinin Dağ Mektebi, 2005. ilde Polat Topçu ve Okulu'nu